Merhaba sevgili anneler ve babalar. 2 yaş civarı çocuklarda her gün yeni bir macera olabiliyor. Biz bu bölümde o maceralara canlı, enerjisini iyi toplamış, güzel duygularla katılabilmesi için çocukların uyku düzenini nasıl ritüellerle iyileştirebileceğinizi, uykuya dirençle nasıl başa çıkabileceğinizi konuşuyor olacağız. Şimdi ve burada yaşamınızı daha iyi ve daha güzel olana taşıyacak olanı öğrenmeye ve öğrenerek hayatınızı güzelleştirmeye hazır mısınız? Başlayalım o zaman. 2 yaş döneminde büyüme atakları ile beraber uykuda da bazı dalgalanmalar olduğunu bir önceki bölümde konuşmuştuk. Bu dalgalanmalar da tıpkı anne babayla olan, dünyayla olan ilişkideki dalgalanmalara benziyordu. Hem ona katılmak, onunla birlikte bir şeyler yapmak isterken hem de aynı zamanda ben bağımsız olacağım diye çırpınıp duran ve bunun içinde uykuya bile direnen bir dönemden bahsettik sizlerle. İşte bir önceki bölümde demiştim ki bundan dolayı bu bağımsızlık arayışı aynı zamanda ebeveynden ayrılma kaygısını getiriyor. Ayrılık kaygısını yendiğinizde uykuya olan direnç birazcık daha ılımlı ve yumuşak hale geliyor diye bahsettim. İşte bu bölümde bunu konuşacağız. Bunları konuşurken tabii büyüklerin ve genel inançla söylenen bazı sözlerin dışında davranmayı seçmeniz gerekiyor. Bu sözler sizlere ilk defa bebeklik çağında söylenmeye başlanır ve aslında çocuğun gelişimiyle anne ile çocuk arasındaki ilişkinin sıcak ve güvenli olmasından daha çok böyle bozucu bir etkisi vardır ama yine de iyi niyetle söylenir. Mesela bir tanesi şeydi değil mi? Bebeği kucağa alırsan alışır ve seni bırakmaz. Evet, zaten bebekler annelerini bırakmak istemezler. Bebek o anne karnından çıktıktan uzun bir süre boyunca annenin göğsünde doğum anksiyetesini atlatabilmek için huzuru, sevgiyi arar. Mümkün olduğu kadar çocukların kucakta tutulması güvenli bağlanmayı sağlar ve aynı zamanda aslında gelecekte daha bağımsız olmalarına yardımcı olur. Kucağa almak çünkü o sıcaklığı, sevgiyi, şefkati hissettirmek doğum sırasındaki ayrılıktan sonra hala ben buradayım ve seninle bağlıyım demek anlamına geldiği için bebekler kendilerini güvende hissederler.
Yine de bir süre sonra bir dışarıya gitme eğilimi başlar, dışarıdaki şeyler ilgi çekmeye başlar ve yavaş yavaş annenin kucağından belli bir mesafe ayrılmaya başlıyorlar ya, işte 2 yaştaki uyku döneminde de bu ortaya çıkıyor. Orada sıkı sıkı tutunduğu sizden emin olun ki o bağın hala orada olduğunu ve güven verdiğinizi bildiği anda rahatlıkla, kolaylıkla bağımsızlaşmayı ve kendisini birey olarak kabul etmeyi hissedecek, yaşayacak. Bu yüzden o ayrılık kaygısını uykuya dirençte gösteriyor. Bugün çok yaramazlık yaptım, uyumak istiyorum, çok güzeldi yaramazlıklar, bağımsız. Öyle kendi kafana göre bağırmalar falan harikaymış. Uyuyacağım ama uyuduğumda sen hala orada olacak mısın? Uyuduğumda senden uzaklaşacak mıyım? Uyandığımda hala benim annem misin? Gibi içgüdüsel hareketlerle orada o ilişkiyi sürdürmeye çalışıyor. İşte bu dönemde sizler o uykuya direnci aşabilmek için ayrılık kaygısına etkili yaklaştığınızda bu süreç, bu büyüme atağı sağlıklı bir şekilde tamamlanmış olacak. Yayının sonuna doğru bunu nasıl yapabileceğinizi konuşacağız. Tabii ki başka sözlerle de birazcık yüzleşeceğiz ebeveynler olarak. O sözlerden birisi de gece beslenme alışkanlığının devam etmesi gerektiğine dair oluyor genelde. Oysa 2 yaşındaki çocuklar genellikle artık iyi beslenirlerse ve uyku öncesi rutinleri güzelce tamamlanırsa, tam bir rahatlamayla uykuya geçebilirlerse o halde gece beslenmesine ihtiyaç kalmaz. Diyeceksiniz ki bırakın gece beslenmesini, bu çocuk sürekli uyanıyor ya, biz ondan muzdaribiz, bu yayını da o yüzden dinliyoruz. Evet biliyorum, şu anda sürekli uyanıyor ve sizi uykusuz bırakıyor. Bu da sizin birazcık stresinizi ve gerginliğinizi arttırıyor. Bununla ilgili de konuştuk bir önceki yayında. Daha böyle duygusal ihtiyaçlarınızı sevgi ve şefkat çerçevesinde eşinizle karşılayabiliyorsanız şayet bu süreç daha kolay atlatılıyor. Bu bir gerçek. Eşinizden yardım almak da daha da etkili olarak süreci rahatlatıyor. Ama işin gerçeği şu anda geceleri uyanan ve uyku düzeni bozulmuş olan bu çocuklar bir süre sonra yeni bir uyku düzenine kavuşacaklar ve sizler daha rahat, daha güzel uyuyor olacaksınız. Büyümek bir süreç her zaman için. Bu da o süreçlerden birisi diyelim.
O yüzden şimdi tam da burada işte o uyku rutinini oluşturduğunuzda çocuğun kendiliğinden bir uyku alışkanlığı oluşturmasının dışında daha sağlıklı uykuya geçiş süreci yaratabilirsiniz. Gece beslenme alışkanlığını rutinlerle en aza indirebilirsiniz. Bu da gece uyanmalarını azaltacaktır tabii ki. O yüzden bu bölümde sizlere yardımcı olması için rutinlerin nasıl oluşturulabileceğini, uyku öncesi rutinlerde neler olması gerektiğini ve neyin olmaması gerektiğini konuşuyoruz. Uykuya hazırlıktan önce rutin oluşturmak bedenin rahatlamasını, zihnin gevşemesini ve aslında zihni aynı zamanda şimdi artık uyuyacaksın mesajını alıp seçilen eylemlerle, yapılan rutin içerisindeki aktivitelerle şimdi artık uyuyacaksın mesajını alıp uykuya daha kolay geçmesini sağlıyor. Tabii ki bu mesajı alırken de zihni ve bedeni rahatlatan aktiviteleri seçmek ve bunları tercih etmek çok daha kolaylaştırıcı bir şey oluyor. Ve biliyor musunuz, 2 yaşındaki çocuklarla bunları oluşturmak çok keyifli, güzel ve uyku öncesi böyle eğlenceli bir dönem yaratıyor. O yüzden eğer ki çalışan anneyseniz ya da babaysanız uyku öncesi rutinler çocukla aranızdaki bağı da sıcak, güçlü ve güvenilir kılan bir şey. Çünkü düşünsenize, çocuğun zihninde şöyle bir şey oluşuyor. Annem ya da babam uykudan önce mutlaka mutlaka bunu yaparız. Onun için o yaptığınız şeyler hala enerjisi yüksek olduğu için bir oyun, bir aktivite, keyifli, güzel şeyler olarak var olacak ve doğal olarak da o anneyle geçirilen özel bir zaman ya da babayla geçirilen özel bir zaman ya da bazen anneyle, bazen babayla, bazen de belki kardeşlerle ve çekirdek aileyle geçirilen özel bir zaman olarak iple çekilen, istenen bir dönem olacak. Bu ne demek? O zaman sizlerin rutinleri oluştururken çocuğu isteyeceği ve seçeceği, seveceği tarzda bir şeyler yapmanız gerekiyor. Ya da yapılacak olan aktiviteleri onun seveceği, tercih edeceği şekilde sevdirecek yönleriyle yapmanız gerekiyor.
Humpty Dumpty sat on a wall.
Uyku öncesinde bazı iyi ve güzel alışkanlıkların geliştirilmesi gerekiyor ve ritüellerinde aynı zamanda bahsettiğim gibi sakinleştirici bazı etkinliklerden oluşması gerekiyor. Burada iyi alışkanlıklardan kastımız ne? Mesela diş fırçalama uyku öncesinde, pijama giyme, kitap okuma. Çünkü bunu şimdi siz yapsanız bile onun için ömür boyu sürecek ya da zaman zaman unutacağı ama zaman zaman tercih edeceği bir aktivite olarak yer alacak. Tabii ki bu böyle rahatlamayı sağladığı için iyi alışkanlıkların arasına alıyoruz onu. Bazen de böyle müzik dinleme olur, ninni söyleme olabilir bu dönemlerde. Belki siz çocuk şarkılarından böyle slow çocuk şarkıları ya da rahatlatıcı bir bebek müziğiyle, bebeklere, çocuklara uygun bir müzikle de uykuya geçmeyi tercih edebilirsiniz. Tüm bunlar her gün aynı sırayla yapıldığında bu alışkanlıklar çocuğunuza güven verecek ve uykuya geçişini hızlandıracaktır. Bunları tabii ki ilk önce dişlerini fırçala, çişini yap, artık bezle bıraktığınız zaman bu da girecek işin içine. Hadi kitap okuyoruz gibi bir sıra izleyecektir muhtemelen. Sonra da orada ışığı kapatıp artık uyku eğitiminde konuşacağız sonraki bölümlerde. Neyi seçtiyseniz, hangi tekniği uygulamayı seçtiyseniz ona uygun bir şekilde uykuya geçişini sağlayacaksınız. Ama önce rutin. Bu rutini oluştururken mutlaka ve mutlaka dikkat etmeniz gereken şey ne biliyor musunuz? Ekran seçimi bu rutinin içerisinde yer almamalı. O çizgi filmi çok seviyor, onu izleyelim, o zaman da rutine dahil olsun dediğiniz an aslında tam tersi bir etki yaratmış oluyorsunuz. Çünkü ekranın uyarıcı etkisiyle beraber çocuk sakinleşmeye değil, daha çok uyarılmayla uykudan uzaklaşmaya başlıyor. Bu nedenle ekran kesinlikle ve kesinlikle mümkünse uykudan 1-2 saat önce çocuğun uzaklaşması gereken bir şey olduğunu her zaman hatırlamanızı isterim. Tabii bu rutinler yapıldı, uyumak için yatağa yatıldı ve uyunmuyor. Uyumamak için mümkün olduğu kadar hareket edecek, dönecek, belki ağlayacak, belki sizinle konuşacak, belki bir şey söyleyecek, belki kalkıp oturacak. Oralarda o uykuya direnç ortaya çıktığında ayrılık kaygısı baş göstermiş olacak.
Bu bağ kurucu aktiviteleri onunla yapmaya devam ettiğiniz sürece ayrılık kaygısı da yavaş yavaş azalmasına yardımcı olacak. Yine de böyle bir durum gözlemlediğinizde evet şimdi bak ayrılık kaygısı yaşıyor, ben bunu uzaktan izleyeyim demiyoruz tabii ki ebeveynler olarak. Daha çok oradaki onun o sancılı ve korkan halini hissettiğinde önemli olan kendini ona güvende hissettirmek. Ona işte sarılmak yeniden, sıkı sıkı tutmak, öpmek, işte buradayım mesajını verebilmek. Konuşmayabilirsiniz, konuşmak zorunda değilsiniz. Ona sarılarak da bunu hissettirebilirsiniz. Güvenli bağlanmayı daha da arttıracak olan bir davranış olarak var olacak. Bu dönemlerde ayrılık kaygısını daha iyi yönetebilmek için onun uykuya geçiş dönemlerinde kademeli ayrılmayı tercih edebilirsiniz. Yani bir uyku eğitimi verecekseniz bile bunu küt diye konuşacağız. Daha önce de söylediğim gibi birkaç farklı uyku eğitimini konuşacağız sizlerle. Ama küt diye onu uygulamak yerine çocuğunuz böyle bir direnç gösterirken o tekniği de aşama aşama uygulayarak onun daha fazla güven duygusunu yükseltebilirsiniz. Ayrılık kaygısı ortaya çıktığında sadece uyku ritüeliyle ya da onu o sırada destekleyerek bunu yönetmeniz pek mümkün değil. Bunun yerine gün içinde kısa süreli ayrılık antrenmanları yaparak çocuğunuza güvenli bağlanma ilişkisinin hala sürdüğünü hissettirmeniz gerekiyor. Mesela kısa süreliğine başka bir odaya gidebilirsiniz. Geri döndüğünüzde o sizi gördüğünde o ayrılığın geçici olduğunu anlayacaktır. Hani işte şu anda benden ayrılmak istemiyor, demek ki böyle bir kaygı yaşıyor, her zaman onun yanında olayım gibi bir yaklaşım doğru değil. Bunun yerine sizin kontrolünüzde işte 5 dakika yanından ayrılmak ve sonra geri gelmek. Belki bunu oyunla yapmak, belki gitmeden önce bak gidiyorum şimdi birazdan geleceğim demek. Bazen evin dışına çıkmak ve onu başka bir yetişkinin gözetiminde bırakmak gibi durumlarla böyle kısmi ve yönetilen ayrılıklarla oradaki korkuyu aşmasına yardımcı olabilirsiniz. Ve bunu yaparken özellikle ortadan kaybolmak, o görmeden kaçmaya çalışmak falan son derece zararlı şeyler. Onun yerine şimdi yan odaya gidiyorum ya da şu anda evden çıkıyorum ve ben geri geleceğim gibi böyle güven verici, sizi açıklayan, ne olduğunu bilen, ne yapılacağınızı ona anlamaz demeden söylediğiniz basit cümlelerle ayrılık kaygısını hafifletebilirsiniz ve bu aynı zamanda bunun etkisini işte bir süre sonra akşamları uykuya geçişte görmeye başlayacaksınız. Tabii şimdi bazı çocuklar sadece bunun dışında bir de gece korkuyorlar. Karanlıktan korktuğunu söyleyen de çok çocuk oluyor. Hafif böyle eğer ki bu korku çok yüksekse çocukların karanlık odada uyuması büyüme hormonunun salgılanması için çok önemli bir şeyken Yine de uykusunun ilk başında çok düşük bir şekilde gece lambasıyla uykuya geçmesine yardımcı olabilirsiniz. O birazcık daha o zaman durumu kontrol edebildiği hissini yaşayacağı için uykuya daha rahat geçecek. Ve aynı zamanda tabii ki herkesin bir tedisi vardır. Yani küçük bir ayısı, bir maskotu, bir yastığı, bir şey var mıydı sizin de? Gerçekten merak ettim şimdi. Ama çocuklara böyle bir şeyler vermek oldukça güven verici oluyor. Bunu hatta evden çıkarken de yapabilirsiniz. Mesela çocuğun işe gideceksiniz diye bir şey yapıyor falan. Bak bunu al sen, ben gelince bana geri ver gibi bir şey, size ait bir şey ona verip de evden çıktığınızda da çok faydası olacaktır. Ve aynı şekilde gece sevdiği bir oyuncakla, bir maskotla, bir yastıkla, bazen bu bebeklik battaniyesi olabiliyor çocuklar için. Böyle bir şeylerle uykuya geçmesi ona daha da iyi ve güzel bir güven hissi verecektir. Tabii ki yine son olarak söyleyecek olduğum şey ne biliyor musunuz? Sizin duygularınızı yönetmeniz bu dönemde oldukça etkili ve efektif bir şey. Neden derseniz, eğer ki siz bu sırada çocuk uyumuyor diye sinirlenirseniz, gerginliğinizi saklayamazsanız, o stresi yönetemezseniz ve ona sert ve yüksekten tepkiler verirsiniz ki biliyorum ki aslında böyle bir şey yapmayı hiç istemezsiniz ama diyelim ki oldu böyle bir şey. İşte o zaten kendisini güvende hissetmiyor ya, onun daha fazla korkmasına neden olacağınız için süreci de daha çok uzatacak ve sancılı bir hale getirecek ve tabii ki sizin ardından yaşayacağınız pişmanlık ve vicdan azabı çok daha yoğun etkili olacak. Mümkün olduğu kadar o uyumadığı süre içerisinde yanında bunun bir süreç olduğunu, belli bir süre sonra bu dönemin de biteceğini, doğduğu günden beri yaşanan birçok şeyin gelip geçici olduğu gibi buradaki uyku düzeninin bozulmasının da bir gelip geçici bir şey olduğunun farkındalığı içinde kalırsanız o zaman zaten ne endişeleneceksiniz uyumadığı için ne de kendinizi gerip strese gireceksiniz. Şayet yine de tabii ki insanlık hali, siz o gün çok yorgun bir iş günü geçirmiş olabilirsiniz. Çok stresli bazı şeyler yaşamış olabilirsiniz ve o anda kaldıramayacağınızı hissediyor olabilirsiniz. Lütfen zorlamayın, ya uykuyu biraz erteleyin ya da evdeki diğer ebeveynden, belki yardımcınızdan, belki annenizden, size eşlik eden kimse o sırada evde, ondan destek istemekten çekinmeyin. Çünkü ben artık şu anda bunu yapamıyorum ve biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var, biraz rahatlamaya ihtiyacım var diyerek görevi bir başkasına teslim edebilirsiniz. Bu çok annesinin ya da o anda yanında olmanızdan çok daha etkili, çözüm odaklı bir şey olacaktır diyerek bu bölümü de sonlandıralım ve bir sonraki bölümde Uykuya hazırlık rutininin daha etkili olması için, o iyi alışkanlıklardan da fayda görmek için ve en son bahsettiğim sizin stresinizin daha az olabilmesi için gece uyanmalarıyla nasıl başa çıkabileceğinizi konuşalım mı? Gece ağlamalarına nasıl yaklaşmanız gerekiyor? Çocuğu yeniden nasıl uykuya yönlendirebilirsiniz? Ve tabii ki sizler nasıl sakin kalabilirsiniz? Bunları konuşacak olduğumuz bir sonraki bölümde görüşene kadar hoş ve sevgiyle kalın. Unutmayın, yaşamda kutlanacak çok şey var ve hayat kutlama sanatıdır.